Selam arkadaşlar. Şimdi yoğun istek üzerine bugün de evde nasıl döner yaptığımı göstereceğim. Sevgili üniversite arkadaşım Adem, bu video sana gelsin. <laughs> Şimdi döner biliyorsunuz Türk'ün en sevdiği şeydir. Yabancılar da bizden alıştılar döner yemeye. Döner hakkında şöyle kısa bir bilgi vereyim. Şimdi bu döner Orta Doğu'ya gidince şavurma oluyor. Yani yaprak etleri üst üste koyup yapılan yöntem şavurma oluyor. Ee, Yunanlılar da buna gyro diyorlar. Yalnız Yunan restoranlarında dikkat etmeniz gereken bir şey var. Gyroları domuz etinden de yapabiliyorlar. Gene ben bunu dini hassasiyeti olan arkadaşlar için söylüyorum. Çünkü biz Londra'da e, Yasin diye bir kardeşimle buluştuk. Onunla işte acıktık, böyle ölüyoruz açlıktan, yemek yiyecek bir yer arıyoruz. Döneri gördük, Allah dedik, gelin, gelin burada yiyelim. Ondan sonra bir baktık Yunan adamlar bir şeyce konuşuyorlar. E, emin olamadık, çıktık bir Türk restoranı aradık. Şimdi ben şöyle etimi göstereyim size. Bunun adı beef knuckle. Ee, hayvanın baldır kısmı. Ben bunu böyle ince ince kesiyorum. Döner bıçağım. Böyle ayırıyorum bunları şu şekilde. Şunu da kendime pastırmalık ayırdım. Güzel böyle etleri de kıyamıyorum, kendime pastırmalık ayırıyorum. Etin, etin içinden şöyle zarlar çıkıyor arkadaşlar. Bunları tabii çöpe atacağım. Atmadan önce size göstereyim dedim. Şu ufak çıkan parçaları da gene etin arasına yedireceğim. Ayrıca benim burada, ben onu sonra mı göstereyim, şeyler var. Kebapçı arkadaşlardan istediğim yağ parçaları var. Ancak siz bunları şeyden, Türkiye'de tabii kuyruk yağı bulabiliyorsunuz. Ben burada bulamadığım için bu kuzu etinin yağlarından istedim. Kendilerine lem şiş, yani kuzu şiş yaparken e, ayırdıkları parçalardan istedim. Biraz sonra ben buna sos olarak da ne koyduğumu da anlatacağım size. Şimdi etimi bir keseyim. İnce ince şöyle zar zar ayırayım. Sonra ben size sosunu da nasıl yaptığımı tek tek göstereceğim. Arkadaşlar ben burada etlerimi, yağlarımı ayırdım. Şimdi böyle soğanlarımı parça parça robotuma atacağım. Şimdi benim başka büyük robotum var da bu küçük elimin altında kolayıma geliyor. Bunu kullanıyorum genelde. Normalde tabii ki bu döneri kıymadan da yapabilirsiniz. Şöyle göstereyim. Heh. Şimdi şuradan bir kaşık alayım. Nerede benim kaşıklarım? Heh. Şuradan iki kaşık da yoğurt koydum. Şimdi bir bütün soğan koydum. Orta boy bir soğan. İki kaşık kadar yoğurt koyuyorum. Yoğurt ve soğan etin e, hani içinde varsa sinirlerini öldürsün diye kullandığımız şeyler. Şimdi baharatlarını koyuyorum. Ee, şimdi biraz karabiber koyacağım. Ups.
Çok fazla koymuyorum karabiber. Biraz tuz koyuyorum. Şimdi birazdan pastırma da yapacağım zaten. Şöyle bir miktar paprika, kırmızı toz biber koyuyorum. Bir de benim geçen videomda bahsettiğim yedi türlü baharatım var. İçinde e, yine e, kakule, muskat, e, karanfil, yani her bir şey var bunda. Bir miktar da bundan koyuyorum şöyle az bir şey. Şimdi tekrar çekiyorum bunu. Ups, oturtamadık. Bir dakika. Şimdi etlerimi soslayacağım. Biraz bundan, biraz dökeyim önce. Hop, biraz koyu olmuş ama etleri bir soslayalım önce. Sonra ben bunu e, tepsi şeyin üstüne yağlarıyla birlikte bir kat et, bir kat yağ, bir kat et, bir, yani veya bir iki kat et, biraz yağ olmak üzere karıştırıp hepsini böyle üst üste dizeceğim. Ondan sonra yağlarımı da alayım. Hatta şu şeyin içini sıyırayım ben yağlarla. Ondan sonra ben bunu dolaba koyacağım. Birkaç saat dolapta, mesela üç dört saat dolapta durup sosunu çektikten sonra buzluğa koyacağım. Hani ince ince kesmemiz kolay olsun diye. Buzluktan da çıkardığım zaman nasıl kestiğimi size göstereceğim. Arkadaşlar bu ev yapımı güzel bir döner. Hatta böyle ben şeyde internette gördüğüm şeyler var. Ev tipi tek kişilik döner makineleri var. İsterseniz böyle onun çubuklarına bunları böyle üst üste de takabilirsiniz. Hani normal hani görmüşsünüzdür dönercilerde yaptıkları gibi böyle üst üste takabilirsiniz de. O şekilde yaparsanız o makinede pişirebilirsiniz. Benim şu an evde yerim olmadığı için almadım o makineden. Büyük bir evim olursa inşallah bir gün o makineden de almayı düşünüyorum. Neyse ben bunu şimdi yapacağım. Dedik, dediğim işlemleri yapacağım. Ondan sonra akşam yemeğine hazır olur diye umuyorum. Ee, akşam birlikte kal-, videonun kalan kısmını çekeceğiz. Hoşça kalın. İşte gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle ince ince kesiyoruz bunları. Şu aradaki yağları Göstereyim. Şimdi bunları tavamıza koyacağız. Şöyle atayım bir kısmını. Aa, bunu atmayalım ama dur. Neyse atalım. Tavamıza atıyoruz. Güzel kızgın tavada bunları pişireceğiz. İster İskender gibi yapalım, İster böyle yiyelim. Dışarıdan içinde ne olduğunu bilmediğiniz şeylere boşuna para vermeyin. Evet, böyle tavamızda güzelce kavuruyoruz. Şu an suyunu saldı. Birazdan bunun hepsini çekecek. Saldığı suyu çekecek. Sonra kızarmaya başlayacak. Evet, dönerimiz hazır arkadaşlar. Ups. Ben bunu böyle yiyeceğim. Sadece ekmekle. Şimdi bunu yağına bir de ekmek bandırırım. Yanına salatayla bunu yemeyi düşünüyorum. Evet, benim dönerim hazır. Şimdi gidiyorum afiyetle yemeye. İnşallah beğenirsiniz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.